Günaydın.
Günaydın. Biz geldik.
Biz geldik. Nereye gidiyoruz?
Evet, bugün e, Bali'nin doğusunu gezeceğiz.
Evet, çok güzel, çok güzel. Ah, sana şükürler olsun. Şu an Tirta Gangga Water Palace olarak geçiyor burası. Burada fotoğraf çekinebiliyorsunuz. Koi balıklarıyla besleyip. O ikonik fotoğraflar buradan çıkıyor. Harika bir manzara. Ve burada hemen fotoğraf çekiminin üst kısmında böyle bir yol var.
So are there food?
Nah, this is uh,
Diğer tarafta balıklarla da yüzebiliyorsunuz. Burada balıksız yüzmek isterseniz böyle seçenek de var. Böyle bir yer mevcut. Evet, böyle büyük bir alan. Şimdi böyle bir yoldan yürüyoruz. Buraya gelip meditasyon yapabiliyorsunuz. Özel bir alanmış burası inanan ruhlar için. Artık buradaki turumuzu bitiriyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Lempuyang Temple'a doğru şimdi buradan doğru çıkıyoruz.
Evet.
Şimdi Lempuyang için yürüyoruz. Böyle motor da kullanabiliyorsunuz. Aşağıda bekliyorlar. Ama biz tabii ki yürümeyi tercih ettik. Lempuyang'a girdik.
İşte o meşhur kapı. Hemen şu kapının ardında böyle bir fotoğraf yeri daha var ki bence burası daha güzel. Evet, biz şu an fotoğraflarımızı çekindik ve aşağı doğru iniyoruz. İnsanlar saatlerce sıra bekliyorlar ama biz ne yaptık? Beklemedik. <laughs> Evet, biz şu an Besakih Tapınağı'na doğru yola çıktık. Şimdi Bali'nin en meşhur, en büyük tapınağı Besakih Tapınağı'ndayız. Ee, burada sarong giymek ve üstünü örtmek zorunlu. Ve tabii ki menstruasyon döngülerinize giremiyorsunuz. Burası çok büyük bir alan olduğu için böyle bir shuttle içindeyiz. Tapınağın girişi buradan başlıyor. Ve yüz elli bin rupi buranın girişi bir tur rehberiyle birlikte.
Clam Temple. So the Clam Temple, uh, we have a four different class in the Clam Temple. So different highest class, uh, we call Brahmana for the priest, Vaishya for the soldier, and Shudra for the farmers. Same. Hello. You want me?
Since when you said?
Yes, this is original from.
Original since when?
Uh, so we go by this way, and after we have to turn around there. Yeah?
Okay.
This temple decoration. Next two days we have full moon. Sorry, sorry, sorry. Oh. We have full moon, and then we have a celebration in this place. And we have offering like this. Maybe you'll see the offering everywhere.
Yes.
So that offering for the evil spirit. Symbol keep away of the evil spirit.
Mm-hmm.
Because in Bali we have we call Rwa Bhineda. Rua, exactly.
So you are doing every morning, right?
We have a Rwa Bhineda. Ya, kan sih nama.
You okay? Slowly, you're slippery.
Nah, nah. Mana masih daging? Nah, man buat daging kan. Mending aja.
Çok tatlı.
Peki ben buraya otursam. Heh, video.
Aynen. Evet, temple'ımızın bitirdik. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Burası pahalı ama güzel bir temple. Evet. Ve gidiyoruz. Aynen. <laughs> Şey elli yıl sonra da buraya kutsal diyecekler, bir şey değil. <laughs> Evet, şu an Penglipuran'dayız.
Tapi ini penuh banget deh. Ya.
Burada aldığımız bileti belgeleşiyorlar. Thank you.
Mbak Ira bunganya lucu deh.
O tapınakta gördüğümüz gömleklerden gördüm. İçeride.
Ah, there, Arak Bali. They selling also.
Evet. Şimdi de Bamboo Forest.
Forest mean hutan.
Hutan.
Yes.
Utan. Hmm.
Utan.
The bamboo mean bamboo.
Bamboo.
Same.
Bamboo.
We pass a bamboo forest later because a shortcut. More faster to get uh, back, back to, back to, back to. How about that?
Evet, gidiyoruz.
Central bamboo only around here.
Central bamboo?
Yeah, the central of the bamboo trees here.
What does it mean? Ah.
Go.
Ay şu bambulara bak ne güzel. Şimdi yeniden bir kahve tadımına geldik.
Uh, this the kulkul, like uh, the bell. Bell, okay. Yeah.
Yeah.
So we come.
<laughs>
Uh-huh. After roasting, you can get the smell. Okay. And this the ginger, the ginger, and this the turmeric. This one. Uh-huh. This the turmeric, and this the uh, the coffee berries, the red one.
Uh-huh.
But they just uh, swallow the bean because they can't uh, digest it.
Uh-huh.
So the beans comes out like that. This one. This the poop. <laughs> And then uh, we clean it. And this the, the clean one. This the after we clean.
How can you clean? Of course.
Arkadaşlar önce Luwak kahvesini bekledik.
Evet.
Bunu deneyeceğiz.
Begüm aynen hasta olduğu için ilk başta ben denemek <laughs> istiyorum şu an.
Aynen öyle.
Tadımına, tadımına, tadına bakalım.
Bakalım neler olacak.
Yani kokusu normal filtre kahve gibi.
Şey güzel kokuyor. Bana kötü gelmedi.
Çok güzel kokuyor.
İnsanoğlu işte her şeyi yapıyor.
Neyse şöyle yapıyorlarmış bu arada. Kedi kakası diyelim. Bu hani kedi kakası.
Aynen. <laughs> Kedi dışkısı.
Ee, dışkısı, kedi dışkısı diyelim, evet. Ee, böyle kahve çekirdekleri şeklinde böyle bütün bir halde çıkmış. Onları tek tek ayıklıyorlar kenara. Beş kere sıcak suda yıkıyorlarmış. Beş defa bunu yapıyorlarmış.
Biz de buna güvendik.
Evet. <laughs> Biz de buna güvendik.
<laughs>
Sonrasında da kırk beş dakika boyunca ateşte kavuruyorlarmış. Bu şekilde oluyormuş. Bakalım. Oo, bayağı güzel.
Değil mi? Belli zaten kokusundan.
Çok güzel.
Sen buradan için, ben buradan içeyim.
Okey.
Bu klimalar beni mahvetti arkadaşlar.
Burada evet, klimada. Hmm, çok güzel.
Şu burnumla bile alabiliyorum bu kokuyu yalnız.
Çok güzel.
Aa güzel.
Çok güzel. Dedikleri kadar varmış valla.
Evet.
Evet. Bunu nasıl kaptırdık?
Bakalım bu kadına da soracağım. Şeylerin içine süt karıştırıyorlar mı?
Aynen. Ama bence karışıyorlar.
Bugün Bali'nin doğusunu gezdik ve biz çok keyif aldık. Umarım izlerken sizler de çok keyif alırsınız.
Evet. Bakalım bir sonraki gezi bölgemiz neresi olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Bizi takipte kalın. <laughs>
Sevgiler.